Eski ve yeni videolarımı da izleyip, beğenip, paylaşıp ve yorum yapabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linkten öneri ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Gereği yapıldı uygulaması nedir? Gereği yapıldı, İçişleri Bakanlığı tarafından geliştirilen bir mobil uygulamadır. Vatandaşların gördükleri trafik veya asayiş ihlallerini fotoğraf ya da video ile doğrudan bakanlığa bildirmesini sağlar. Amaç, sosyal medyaya dağılmış ihbarları tek resmi kanalda toplamak, işlemleri hızlandırmak ve delil güvenliğini artırmaktır. Uygulama nasıl çalışır? Uygulama iki ana modülden oluşur. Asayiş, Trafik. Kullanıcı, olayın türüne göre ilgili bölümü seçer, ardından olay yeri ve zamanı bilgilerini girer. Fotoğraf veya video yükler. Kısa bir açıklama ekleyerek ihbarı gönderir. Bildirim, İçişleri Bakanlığı sistemine düşer ve ilgili kolluk birimleri tarafından incelenir. İşlem tamamlandığında sonuç, kamuoyuna gereği yapıldı ifadesiyle duyurulur. Böylece ihbar işlem sonuç süreci şeffaf biçimde izlenebilir. Gereği yapıldı uygulaması nasıl indirilir? Uygulama henüz geliştirme aşamasındadır. Yayına alındığında App Store ve Google Play üzerinden Gereği yapıldı İçişleri Bakanlığı adıyla indirilebilecektir. Dikkat! Sadece resmi mağaza bağlantılarını kullanın ve geliştirici bilgisinin T C İçişleri Bakanlığı olduğundan emin olun. Sahte uygulamalara karşı dikkatli olun. Şikayet, ihbar süreci. Olayı kaydedin. Hukuka uygun şekilde genel alanda çekim yapın. Gereksiz kişisel verileri, yüz, adres ve B paylaşmaktan kaçının. Uygulamadan bildirin. Asayiş veya trafik modülünü seçin. Konum, açıklama, fotoğraf, video ekleyin. Gönder tuşuna basın. Sonuçların paylaşılması. İşlem tamamlandığında bakanlık tarafından kamuoyuna gereği yapıldı şeklinde duyurulur. Uygulama erişime açık değilse, geçici olarak yüz on iki Acil Çağrı Merkezi, CİMER, Yerel Emniyet veya Jandarma Birimleri üzerinden ihbarda bulunabilirsiniz. Uygulamanın hedefleri: Caydırıcılık, kural ihlallerinin azalması. Şeffaflık, yapılan işlemlerin kamuoyuyla paylaşılması.
Hızlı müdahale, görüntülerin doğrudan ilgili birimlere ulaşması. Veri analizi, riskli bölgelerin tespiti ve politika geliştirme. Gizlilik ve hukuki uyarılar. altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu gereği yalnızca olayın ispatı için gerekli veriler paylaşılmalıdır. Mağdurların yüzleri gerekirse bulanıklaştırılmalıdır. Asılsız ihbarlar hukuki ve cezai sorumluluk doğurabilir. Görseller delil başlangıcı niteliğindedir, nihai değerlendirme savcılık veya mahkemeye aittir. Uygulama ihbar hattı niteliğindedir, acil durumlarda yüz on iki aranmalıdır. Ne zaman çıkacak? Uygulama son test aşamasındadır. Resmi çıkış tarihi henüz açıklanmamıştır. Yayına alındığında bağlantılar İçişleri Bakanlığı'nın resmi duyurularında paylaşıldığında, bu video içeriğinin açıklama bölümünde iOS ve Android için indirme linkleri mevcut olacaktır. Sıkça sorulanlar. Gereği yapıldı nedir? Asayiş ve trafik ihlallerini görüntüyle bildirmeyi sağlayan resmi ihbar uygulamasıdır. Nasıl çalışır? Asayiş, trafik modülünden olay bilgisi ve görsel yüklenir, işlem yapıldığında, gereği yapıldı olarak duyurulur. Nasıl indirilir? Yayına girdiğinde App Store ve Google Play üzerinden resmi geliştirici sayfasından indirilecektir. Ne amaçlanıyor? Hızlı müdahale, delil güvenliği, şeffaflık ve kamuoyunda caydırıcılık oluşturmak. Bu bilgilendirme genel niteliktedir. Hukuki süreç veya özel durumlarda detaylı yönlendirme için bir avukata danışmanız tavsiye edilir. Ek bilgilendirme. Olayları cep telefonu ile kaydetmek yerine, araç içi kamera kullanmak hem sizin güvenliğinizi sağlar, hem de olası ihlallerin daha net ve kesintisiz biçimde kayıt altına alınmasını mümkün kılar. Araç kameraları, trafikte yaşanabilecek olaylarda tarafsız ve zaman damgalı delil sunar, olası tartışmalı durumlarda süreci kolaylaştırır. Bu nedenle, trafik güvenliği ve delil bütünlüğü açısından araç kamerası edinmeniz ve düzenli olarak çalıştığını kontrol etmeniz tavsiye edilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımdaki diğer videoları da izleyip, beğenerek ve yorum yaparak desteğinizi gösterebilirsiniz.